Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Maruf. Sizlerle Hindistan ilgili videolar çekiyorum. Bugün de Hindistan'ın Maharashtra eyaletindeki Devlet Devletabad adlı bir şehirdeyiz. Burada büyük bir kale var. Onun tarihini ben anlatacağım yavaş yavaş. Çok bilmiyorum ama bildiğim kadar anlatacağım. Şu an çünkü bu yüksek bir yerde. Buranın biliyorsunuz, belki önceki, önceki videolarda izlemişsinizdir. Maharashtra dağlı bir yer. Bu da bu kalede çok yüksek bir dağda yapılmış. Ne için yapılmış onu söyleyeceğim. O zaman arkamda gördüğünüz bu şehir Daulatabad. Maharashtra eyaletindeki Daulatabad şehir. Küçük bir şehir ama tarihi de o kadar büyük. Tarihi bir kalesi var. Onun ayrı bir tarihi var. Yavaş yavaş sizlere anlatacağım. Kalenin ana kapı burası ve şurada silahları görüyoruz. İlk girişte. Burada da bazı silahlar var. Şöyle görüyorsun, görüyorsunuz. Ondan sonra buralar hepsi silahlar. Bizim bugün göreceğimiz kale orası arkadaşlar. En yüksek yerde. Şu an biz tam aşağıdayız. Tam değil de biraz da geldik. Bayağı yol kat ettik ama daha çok var. Bu da direkt dağa gidiyor. Onun için biraz zaman alacak. Belki yarım saatten fazla alabilir. Giriş, giriş bileti arkadaşlar yabancılar, yabancılar için üç yüz rupidir. Hintliler için yirmi beş rupi, yabancılar için üç yüz rupi. Cash ile, normal kart ile, cash ile rahatça kapıdan alabiliyorsunuz. Burada bir tane minare görüyoruz. Bu minare Delhi'nin padişahı Muhammed bin Tuğlak burayı fethettiği zaman onun zafer sembolü olarak burada yapmışlar. Şu ana kadar sağ sağlam böyle güzel bir şekilde duruyor. Buraya gelmek için e, yol bu şekilde. Aurangabad'dan, Aurangabad Maharashtra'nın büyük bir şehir. Oraya gelmeniz gerekir. Oradan rikşa, tuktukcu, tuktukcu karım, tuktuk, taksi, normal halk otobüsler hepsi buraya kadar geliyor. Rahatça gelebilirsiniz. Yukarı gitmek için birden fazla kapılar var. Onun için yolumuzu bazen karıştırıyoruz.
İçeriden bayağı tehlikeli ve kayıp olacak şekilde merdivenler var. Bu da dışarıda gibi insan bilmesin. O kadar yollar var ki yeni kişi buradan şaşırabilir. Zaten bilerek öyle yapmışlar. Arkadan sağ, sol, arka taraftan öyle bir kazmışlar ki böyle yukarı birisi düşman yukarı çıkmasın ve etrafında handak kazmışlar. Bu kaleye çıkmak gerçekten yorucu bir şey ama işte artık geleceğiz, başka bir çaremiz yok. Bu kale buranın e, biliyorsunuz burada hepsi dağlar var etrafında gördüğünüz gibi ve bu kale en yüksek en yüksek e, dağda yaptırmış ki diğer taraflarda etrafında bir hareket olduğu zaman hemen buradan görebilecek bir şekilde bu, bu dağı seçmişler. Böyle bir merdivenden yukarı çıkıyoruz. Saatlerce böyle geldik ama kale daha var. Kaleye girmek için böyle bir kapı var. Şu ana kadar sadece yol vardı. Kale girişi aslında buradan başlıyor.
Şu an biz tam tepeye geldik. Buradan devlet, sadece Daulatabad şehir değil, diğer şehirler de gözüküyor. Ve şuraya gördüğümüzde bir duvar görüyoruz. Bu Daulatabad etrafındaki duvardı korumak için. Kapılar vardı. Şu anda hala böyle sağ sağlam duruyor. Kapılar da var. Ve Daulatabad'ı şöyle görüyoruz bu kapı içerisinde. Bu da Daulatabad'ın ne kadar önemli olduğunu şu şekilde anlayabiliriz. Hindistan başkenti her zaman birkaç kere hariç Delhi olmuştur. Onlardan birisi bura işte Muhammed bin Tuğlan burayı fethettiği zaman onun başkenti Delhi'ydi. Başkenti buraya, buraya çevirmiş ama biraz sonra işte birkaç yıl kaldı burada. Delhi bir sebeplerden dolayı geriye Delhi'ye dönmek zorunda kaldı ve başkenti yine Delhi olmuştu. Bu yollar çok tehlikeli. Merdiven nasıl gidiyor aşağıya? Oho. Side se side se side se चलो।
देखेंगे आधा कितनी दूर है।
Hep karanlık var, hiçbir şey göremiyoruz. Nasıl gideceğiz böyle? Tamamen karanlık. Hadi. Oho. Tamam. İşi gördük. अरे भाई यहाँ तो अंधेरा, थोड़ा चलाओ। इधर को दिखा दे भाई, पैर से पड़ जाएगा मेरा। हाँ चल चल आराम से। हमें एक लाइट लगानी चाहिए थी ना, अगर हम पैर से चल गए तो नीचे जाएंगे डायरेक्ट।
Yaşlı adam bize yardım etti. Kısa bir yol söyledi. Buradan kısa çıkabiliriz. Ne var yaramız? Bu kaleyi ilk önce buradaki Yadavlar, Hindular yaptırmışlar. Ondan sonra Alauddin Khilji buraya gelmiş, e, yine fethetmiş. Ondan sonra Muhammed bin Tuglak, ondan sonra Babürlüler buraya fethetmişler. Ama ilk önceki yaptıranları, e, eserleri burada hala duruyor. Kırmadılar, hiçbir zarar vermediler. Şu anda görebiliyoruz. Hinduların e, eserlerini görebiliyoruz burada. Şu an e, olduğum yeri burası mescit yapmışlar sonradan. Ama hiçbir şeye zarar vermeden böyle e, güzel bu gördüğünüz dirsekler var burada. Hala öyle duruyor. Buradaki e, tanrıların resmileri var. Çiçek falan var. E, her yerdeki Hinduların yaptıkları gibi. Hala öyle duruyor. Video çekmeye çalışıyorum ama bunlar arkamızdan geliyor. Çok korkuyorum. Şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hep Hinduların eserlerinde böyle çiçekleri falan ve tanrıları dirseklerde, duvarlarda görebiliyorsunuz. Tabii Hindistan bağımsızlıktan sonra burada bir tanrı koymuşlar. Artık burası bir tapınak olmuş.
Şimdi gezdik arkadaşlar. Geri döndük. Bayağı yukarı gitmek gerekiyor. Yorulduk bayağı da. Akşam oldu beş gibi. Bayağı bir zaman gerekir buraya gelmek için, buraya gezmek için. Eğer yolunuz düşerse buraya mutlaka bu kaleyi gezin. Güzel bir kale. Mutlu olacaksın. Şu an dönüyorum. Bu video şu kadar olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.